Şimdi Almanya'dan bilimsel camiadan bir konuğumuzu getiriyorum. Evet. evet. Buyurun efendim. Evet. Sayın Profesör Doktor Franz Josef Geller. Evet. Biz Sayın Geller'le program öncesi konuştuk. Benim evet. soruyu soracağımı biliyorlar. Ben şimdi evet. Türkçe soruyorum. Buyurun. Acaba evet. Almanya'daki bilimsel dünyada Sayın Erbakan bir bilim adamı olarak nasıl tanınıyor? Evet. E hadi... Sayın Erbakan çok girişimci bir insandı. Asıl istediği yani temel fikri hem dizel hem benzinli motorlarda yanan bir yakıt geliştirmekti. Ya da öyle bir motor geliştirmekti ki her iki yakıtla da kullanılabilsin. Bu bizim büyük hedefimizdi. Şimdi onun özelliklerine geliyorum. Ekim 1951'de üniversitemize geldi. Odama gitti. Yanındaki boş masaya oturdu. Bizi tanıştırdılar. Bu <laughs> Bay Geller size çok yardımcı olacak dediler. Ama benim yardımıma hiç gerek yok. Kendini hemen işe adapte etti hem deneysel hem teorik olarak çok büyük bir projeye başladı. Bir buçuk sene içinde bu projeyi hayran olacak şekilde tamamladı. Bütün problemleri çözdü. Ama onun bunların yanında çok başka özellikleri de vardı. Çok düşünceli, çok sevecen bir insandı. Öyle diyebilirim ki ilk geldiği günden beri aramızda bir sempati olmuştu. Ona çok çabuk ısındım. Beraberce sadece teknik konularda çalışmadık. Onunla kültürel konular üzerine de konuştuk. <laughs> Her şeyden önce bana İstanbul'u sevdiren, İstanbul'dan zevk almamız sağlayan insandır. Onu dinamik bir insan ve mühendis olarak tanıdım. Sempatik bir çalışma arkadaşı ve çok iyi bir dost. <laughs>